Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domates soslu kızarmış patlıcan hazırlayıp dondurucuya koyacağız. Kışın sadece ısıtıp ister kahvaltıların yanında ister yemeklerinizin yanında yiyebileceğiniz pratik bir yöntem olacak. Dilerseniz önce malzemeleri göstereyim ne kadar kullandığımı. bir kilo patlıcandan böyle bir tane fazla diyelim. bir kilo da kullanabilirsiniz. Daha da fazla yapabilirsiniz. Bir tane büyük kapya biber, iki tane büyük domatesim var. yedi sekiz tane sivri biberim var. üç büyük diş sarımsağım var. Ve baharatları yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir buçuk çay kaşığı tuzumuz var. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz yapımına geçelim. Patlıcanlarımızı soyarak başlayalım. Bize destek olmak için bildirim zilini açıp kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Patlıcanlarımızı bu şekilde alacalı alacalı soyalım. Soyduğumuz patlıcanlarımızı kabımıza alalım. Patlıcan seçerken arkadaşlar, alırken böyle nasıl diyeyim, böyle mor sertlerinden değil de böyle siyah durup hafif böyle yumuşaklarını seçerseniz her türlü tariflerinizde güzel olur. Kışlık yemeklerinizde, hazırlıklarınızda, yemeklerinizde. Diğeri lastik gibi oluyor, böyle içi sünger gibi oluyor. Mor olup da sert olanlar. Böyle yumuşak siyah olanları seçerseniz yemeklerinizde, kışlık tariflerinizde güzel olur. Alacalı soyduğumuz patlıcanlarımı ben bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. İsterseniz böyle dilim dilim bir santim büyüklüğünde dilim dilim de doğrayabilirsiniz. Ben böyle iri iri bu şekilde patlıcanlarımı hazırlıyorum. Doğradığım patlıcanlarımızın üzerinden böyle iki kaşık tuz koyuyorum. Üzeri basar su ekliyorum. Patlıcanlarımızın üstü basar suyu ekledik. Şöyle bir karıştıralım. Tuzunu güzelce alsın. Acı suyu güzelce çıksın. Şimdi patlıcanlarımız tuzlu suda beklerken biz domatesimizi ve biberlerimizi hazırlayalım. Biberlerimizin çekirdeklerini çıkarttım. Videoda vakit kaybetmemek için. Ortadan bölmüştüm. Şimdi tekrar bir daha bölüyorum. Önce ikiye, sonra dörde bölüyorum.
Ve bu şekilde çok kalın değil, çok da ince değil. Bu şekilde biberlerimi doğruyorum. Kırmızı biberlerimizi doğradım. Kabımıza aldım. Şimdi de yeşil biberlerimizi bu şekilde doğrayalım. Şimdi de sarımsaklarımızı irili irili doğruyorum. Sarımsaklarımızdan sonra domatesimizin kabuğunu ince ince soyalım. Olabildiğince incecik soyalım. Şimdi kabuklarını soyduğumuz domateslerimizi küp küp doğrayalım. Domateslerimizi doğradık. Şimdi patlıcanımızı şöyle karıştıra karıştıra bir güzel yıkıyoruz. Tekrardan bu suyunu süzeceğim. Tekrardan duru su koyacağım. Tekrardan duru suyunu koydum. Şöyle bir kez daha yıkıyorum. Ve patlıcanlarımızı kızartırken sulu olmasın diye şöyle avucumuza alalım. Şöyle bir suyunu sıkalım. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde suyunu sıka sıka kaptan diğer kabımıza alalım. Patlıcanlarımızı hazırladık. Diğer malzemelerimizi de doğradık. Şimdi patlıcanımızı kızartmaya geçelim. Tavam ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi patlıcanımı bu şekilde tavamın içine diziyorum. Kanalımda kızarmamış olanı da var arkadaşlar. Kızartmadan dondurucuya hazırlayıp koydum. Onu da çok beğendiler izleyiciler arkadaşlarımız. Kızartmasında tarifini verir misin dediler. İsteyen ondan, isteyen böyle kızartıp yapabilir. Ve konservesini yaptım, hazırladım. O da çok güzel oldu. Dilerseniz onlara da bir göz atabilirsiniz kanalımdan. Bütün patlıcanlarımızı alt üst güzelce kızartalım. Kızaran patlıcanlarımızı bu şekilde alt üst çevirelim. Kızaran patlıcanlarımızı kabımıza çıkartalım. Kızarmayanları tekrardan böyle çevirelim. Her tarafını güzelce kızartalım. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde kızartıp hazırlıyorum. Patlıcanlarımızı kızarttık, kenara aldık. Şimdi tenceremizi alıyoruz. İçine göz kararı iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Ve doğradığımız biberlerimizi birazcık soteleyeceğiz.
Biberlerimi iki dakika soteledim. Şimdi sarımsağını ekliyorum. iki üç dakikada sarımsağıyla soteleyeceğim. Biberlerimi toplamda dört dakika soteledim. Şimdi doğradığımız domatesimizi ilave edelim. Güzelce karıştıralım. Hepsini birlikte birazcık pişirelim. dört dakikada domatesiyle birlikte pişirdim. Şimdi patlıcanını ilave ediyorum. Patlıcanını koyduktan sonra mümkünse fazla karıştırmayalım. Böyle içinde ilaç gibi dağılmasın. Tüm tüm durursa daha güzel olur görsel açısından. Şöyle güzelce bir karıştıralım. İsterseniz ağzına kapak da kapatabilirsiniz. İsterseniz kapatmadan böyle kontrollü bir şekilde bu şekilde ne kadar kaynattığımı patlıcanla birlikte hepsini sizlere dakikası dakikasına söyleyeceğim. Baharatlarını ilave edelim. Bir kez daha karıştıralım. Böyle yavaş yavaş incitmeden patlıcanlar dediğim gibi dağılmasın. Güzelce baharatlarını ve tuzunu güzelce karıştıralım. Bu aşamada tuzuna bakıp tuzu size az geldiyse biraz, biraz daha ekleyebilirsiniz. Patlıcanını koyduktan sonra dört dakika daha pişirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Hazırladığımız patlıcanımızı bu şekilde kızartma süzgeciyle alalım. Dibindeki sosunu koymayalım. Buzluk poşetinin içinde hiç hoş durmuyor. Güzel de olmuyor. Bu şekilde süzdüre süzdüre tepsimize çıkartalım. Tamamen soğutacağız. Soğuttuktan sonra poşetlerimize koyup buzluk poşetlerini dondurucumuza yerleştireceğiz. Kışın da Allah nasip ederse afiyetle tüketelim. Bu kadar da sosu birikti. Buna da ekmek bandırıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Böyle özlü bir sos birikmiş oldu dibine. Şimdi patlıcanımızı güzelce soğutuyoruz. Patlıcanımızı tamamen soğuttuk. Şimdi poşetlere koymaya geçiyoruz. Ben böyle iki tane poşet ayarladım. İki poşete koyacağım. Siz de kişi sayınıza göre koyabilirsiniz. iki, üç, dört. Kaç kişiyseniz ona göre koyun. Gördüğünüz gibi bütün bütün kaldı. Hiç de dağılmadı. Dediğim gibi ister kahvaltılarınızın yanında, ister ana yemek olarak yanına yoğurt mis gibi olur.
Kışınki patlıcanlar yazınki kadar güzel olmuyor arkadaşlar. Şimdiden hazırlayalım. Dolabımıza koyalım. Kışın elimizin altında hazır bulunsun. Hazır yemek oluyor. Hemen ısıtıyorsunuz. Buzluğunu, buzluktan çıkarınca tamamen buzunu eritin. Eridikten sonra ısıtın güzelce. Yemeklerinizin yanına, kahvaltılarınızın yanına servis edebilirsiniz. Tekrar pişirmenize gerek yok. Sadece ısıtmanız yeterli olur. Zaten güzelce pişirdik. Şöyle yapalım. Poşetimizin havasını şöyle güzelce bastırmadan şöyle sadece poşetin havasını alacak şekilde, isterseniz bir pipet yardımıyla da alabilirsiniz. Şöyle biraz dört parmak kadar geriden bağlıyorum. Ve bu şekilde şöyle yapalım. Elimizle bastırmadan bu şekilde hazırlayalım. Patlıcanlarımızı hazırladık. İki tane poşetimize koyduk. Bu şekilde şöyle üst üstüne yapalım. Böyle yapınca fazla da yer kaplamıyor. Dondurucumuzun müsait yerine koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük tarifimiz bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.